Ve yeni çıkan oyunu artık herkes duymuştur. Merhaba, T R yirmi dört ve bu artık yeni oyunumuzu oynamak geldi. Geometry Dash. Kostümlerimiz falan böyle. Kostümlerimiz var, her şeyimiz. Şu sınırsız bir şey. Burada haritalar var. Burada kendimi oluşturabiliyorum. Ben birkaç tane oluşturmuştum. Burada da diğer haritalarım var. Biraz saçma şey, şeyler yaptım. Biraz bakalım. Yapmıştım bu. Ve ilk oynadım şöyle. Portallardan geçerek oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ama bütün portallardan geçmemiz gerek. Oyundaki amacımız bu. Bu haritadaki amaç bu. Bu öyle bitecek. Hadi bakın, daha hızlı. Ya bu da örümcek. Ama bundan geçmek çok zor. Burada bir portala geç, nasıl geçeceğiz anlamadım. Burada nasıl geçeceğiz ki? Ve bunu meteorla başlıyoruz. Portal bölümü ikide de meteorla başlıyoruz. Neyse. Şöyle çıkalım. Asıl amacımız bizim. Burada Stereo Madness var. Bitirdik bunu. Bitireceğiz neden? Gördüğünüz gibi. İyiyiz. Ama yenilebilirim de. Üçlülerde atlamak zor çünkü. Polargeist, Back on Track ve Stereo Madness'ı bitirmiştim. Şu an bu Stereo Madness'ı yeniden bitireceğim. Geometry Dash müzik oyunu. E, zaten bunu bilmeyen kalmamıştır artık. Yani öyle düşünüyorum. Bir altı zaten almışız ya. Neyse, devam edelim. Az sonlara geliyoruz. Az da ölüyorduk gördüğünüz gibi. Üçlülerde atlamak bu yüzden zor. Bize süper zıplama gibi bir şey geldi. Oradaki altını almamışım. İşte bundan kastediyordum ben de. Sonlarda atlamak zor. Bu yüzden bunu bitirmek daha zorlaşıyor. O altta bir pratik mod diye bir şey gösteriyordu. Onu da biliyorum ya. Önceden oynuyordum. Şu an iş bu oluyor. Her şeyi, bütün haritaları normal modda bitirmeye çalışıyorum ben.
Eskiden oynuyordum da şimdi sadece pratik modda eğleniyordum. Şimdi artık haritaları gerçekten oynamak istiyorum. Pratik modda sıkıcı oluyor çünkü. Ee, kaldığı yerden devam ediyorum. Zaten gerçekte oynamak, oynamak daha iyidir. Devam ediyoruz. Sonlara geliyoruz. Orada güzel zıpladık. Abi bir tane daha olacak üçlü. Zıplama. Dörtlü zıplama olsa onu yapamam. Ama bir, bir şekilde yapabilirim. Ancak şey gelirse bu üçüncü ya. Arkadaşlar iyice zorlanıyoruz ya. Burada aklıma bir şey geldi. Ayarlara gir. Buradan ee, rate diyelim. Yok. Bu buraya girdi. Settings, radio. Neyse. Bu on altıda yeni bir yer var. Şu altıda nasıl oluyorsunuz? How to play, help, songs, accounts. Abi bu başka uygulamalar da atabiliyor. Burada değişik haritalar da var. Şimdi size onu göstereceğim. Ama burada değil, pardon burada. Daily, günlük. İşte burada. Güzel haritalar. Böyle. Şimdi bu bu çok zor değildir inşallah. Easy yapacağım. Arabayla girdik. Ay, bu blokları da zor zor görüyoruz. Bu ne ya? Steromatness'taki en zor yer orasıydı zaten. Tek bir yer. Birden bloğa geri döndük. Abi ben hiçbir şey göremedim ki. Bu ne, ben bunu bitiririm yoksa. Bunu da bitirip herhalde artık bitiririz diye. Çok da bir yapacağım bir şey yok. Geometry Dash. İyi de oyun güzel yani, fena değil. Ama bu yeni yeni geliyor tabii. Önceden böyle oyunlar yoktu. Abi bu ne? Aa, yavaşlatma geldi. Aa, bitmedi abi. Yavaşladık ama neden yavaşladık? Yavaş yavaş bitireceğiz bunu galiba. Yavaş yavaş benim için daha da kolay olur ki. Neredeyiz ki şu an? Abi bu ne? Da bura nere?
Bu ne oluyor? Daha da küçüldük ve Bliss. Aa, bitirdik lan. Impress. Bitirdik lan. Çok da zor değildi. Ne izliyorlar sana? <clears throat> Neyse siz sana sonra çıkabilirsiniz. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.